Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi özet konu anlatımlarımıza hoş geldiniz. 5. ünitemizin ilk konusuyla dersimize devam ediyoruz. 5. ünitenin ilk konusu İslam dininin temel kaynaklarıdır. Burada İslam dininin iki temel kaynağına bakacağız. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye. Kur'an-ı Kerim'in sözlük anlamı toplamak, okumak, bir araya getirmek anlamlarına gelir. Terim anlamı ise Hazreti Peygamber'e vahiy yoluyla gelen, musaflarda yazılı olan, değiştirilmeden nesilden nesile nakledilen, okunması ve yaşanması ile ibadet edilen Allah'ın mucize kelamıdır. Ve Kur'an-ı Kerim vahyin son halkasıdır. İslam dininin en önemli kaynağıdır. Günümüze kadar hiç değişmemiştir ve değişmeyecektir de. Bir kere de vahyedilmemiş, 23 yılda parça parça indirilmiştir. İnanç, ibadet, ahlak, muamelat konularında hükümler içerir. Geçmiş peygamberlerin kıssaları ile sosyal hayata ilişkin hükümleri de konu edinir. Fatiha suresi ile başlar, Nas suresi ile sona erer. Kelamullah, Nur, Hadi, Furkan, Mübeşşir, Suhuf, Şafi, Zikir, Kur'an-ı Kerim'in diğer isimlerindendir. Sünnet-i Seniyye'ye bakalım. Sünnet, sözlük anlamı olarak yol, adet, gidişat gibi anlamlara gelir. Terim anlamı ise Hazreti Peygamber'in sözleri, uygulamaları ve sahabelerin yapmış olduğu davranışları onaylaması şeklinde tanımlanır. Peygamberimizin sözleri, davranışları, uygulamalarını kapsar. Sünnet, sözlü, fiili ve takriri olmak üzere üç kısma ayrılır. Peygamberimizin sünneti Kur'an-ı Kerim'in açıkladığı, ibadetleri ve ahlakı öğrettiği için İslam dininin ikinci kaynağıdır. Kur'an'dan anlaşılmayan bir ayette karşılaşıldığında ilk olarak Peygamberimizin o konudaki bir sözü ya da uygulaması olup olmadığı araştırılır. Peygamber ayetlerin ifade ettiği manayı sözleriyle açıklamış, fiilleriyle de hükümlerinin nasıl uygulanacağını göstermiştir. Hazreti Peygamber namaz, hac emri gibi tüm ibadetleri ne şekilde yerine getireceğinde insanların manevi kirlerden arınmalarını ve İslam'ın emrettiği ahlaki niteliklere sahip olmalarını da sağlamıştır. Kur'an-ı Kerim'in isimlerine ve kısaca anlamlarına bakalım. Furkan isminin anlamı iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, iman ile küfrü, helal ile haramı birbirinden ayıran anlamına geliyor. İnsanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden anlamına geliyor. Şifa ismi kalpleri iyileştiren, şifa veren, Nur ismi her şeyi aydınlatan, nurlatan, açığa çıkartan, Suhuf ismi bir araya getirmesinden sonraki adına biz suhuf diyoruz. Zikir ise düşündüren, hatırlatan, mübeşşir ise müjdeleyen anlamlarına geliyor. 5. ünitemizin ikinci konusu Kur'an-ı Kerim'in ana konuları üzerine olacak arkadaşlar. Kısaca değineceğiz inşallah bunlara da.
Kur'an-ı Kerim'in ana konuları 5 başlık altında inceliyoruz. İnanç, ibadet, ahlak, muamelat, kıssa. İnanç demek sözlük anlamında itikat, iman, birbirine duyulan güven anlamına gelir. Terim anlamı ise Allah'ın peygamberleri aracılığıyla bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmek, gerçek ve doğru olduğuna gönülden inanmak. İman esaslarını bir bütündür ve bir kişinin Müslüman olması için Kur'an'da yer alan bu esaslara tümüne hiçbirinden şüphe taşımadan gönülden kabul etmesi gerekiyor. Arkadaşlar, buradaki inanç dediğimiz kavramı İslam'daki inanç esaslarını yani imanın şartlarını oluşturuyor. İbadet dediğimiz, buna bakalım. Sözlük anlamı boyun eğme, itaat etme, saygı duyma anlamlarına gelir. Terim anlamı ise Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların da yapmakla yükümlü olduğu tüm davranışlardır. Fiillerdir arkadaşlar. İşte buradaki ibadet esaslarını biz biliyoruz. İslam'ın 5 şartı ibadetle alakalıdır arkadaşlar. Ve bizim davranışlarımıza döktüğümüz inancımızdır bunlar. Ahlak kavramına geçtiğimizde sözlük anlamı huy, mizaç, karakter anlamlarına geliyor. Terim anlamı ise insanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan manevi nitelikleri, huyları ve davranışların bütünüdür. Burada iyilik yapmak, güzel söz söylemek, doğruluk, sabır, yardımlaşmak, sözünde durmak, adaletli olmak gibi güzel, yararlı davranışlar ahlakı oluşturuyor. İslam dininin amaçlarından biri de insanın manevi kirlerden arınması, işte bu da ahlak ile gerçekleşiyor. Sosyal hayat yani diğer ismiyle muamelat, insanlar arasındaki hukuki, beşeri ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümlerdir. Bu da sosyal hayatı konu edinen ayetler bulunmaktadır. Sosyal hayatı konu edinenlerle alakalıdır bu kavram. Bu ayetlerde borç alıp vermek, alışveriş yapmak, evlenmek, boşanmak, miras, suçlar ve cezalar gibi sosyal hayatla ilgili bir takım hükümler yer almaktadır. Hayatın tüm alanını düzenleyen konular burada yer alıyor arkadaşlar. Diğer bir konu ise kıssalardır. Sözlük anlamı hikaye etmek, anlatmak, haber vermek anlamlarına geliyor. Terim anlamı ise Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberler ve kavimlerle ilgili ibret verici olaylardır. Kıssalarda neler geçiyor? Bunlara bakalım. Kıssalarda peygamberlerin kavimlerinin tevhid inancına davet etmeleri, tebliğ yaparken karşılaştıkları zorluklar, İnkarcıları ikna etmek için gösterdikleri mucizeler, inananların ve inkar edenlerin akıbeti, peygamberlerin örnek şahsiyetleri, insanlarla kurdukları iletişimden bahsediliyor. Anlatılma amacı ise insanların Allah-u Teala'nın emrettiği emir ve yasakları hayata geçirmeleridir ve geçmiş milletlerin başlarından geçen olaylar anlatılarak geleceğe yön vermek üzere anlatılmıştır. İbret verici olaylar olduğu için geçmişten ibret almamızı, ders çıkarmamızı sağlıyor. 5. ünitenin 3. konusu da Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri arkadaşlar.
Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerine kısaca bakıp ve kısaca açıklayalım. Kur'an-ı Kerim insanları iyiye, doğruya ve güzele yönlendirir, kötülüklerden sakındırır, yol gösterir, insanı düşünmeye ve aklını kullanmaya yöneltir, açıklayıcıdır. İnsanları iyiye ve doğruya yönlendirmesi, Müslümanlara sevgi, saygı, adalet gibi ahlaki değerlere uygun davranışlar sergilemesini öğütlemesidir. İhtiyaç sahipleri kişilere yardım etmesidir ve iyi doğru yoldan ayrılmamayı öğütlüyor. Kötülüklerden sakındırması ise ve nehy anil münker olan yasaklanan tutum ve davranışlardan kaçınmasıdır. Bunları da insanlara öğretiyor, bunlardan kaçının buyuruyor. Hak ile batılı, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı bizlere gösteriyor. Yol göstermesi ise Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarını bildirerek insanlara Allah'ı imana davet ediyor. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarını bildirerek Allah'a imana davet eder ve insanın yaratılışına, evrendeki mükemmel işleyişe, kainattaki hiçbir şeyin tesadüfen olmadığına dikkat çekerek insanları Allah'a şükretmeye çağırır. Yani insanlara nasıl bir iman yapması gerektiğini anlatır, yol gösterir. Açıklayıcıdır Kur'an-ı Kerim. Müslümanlara dünya ve hayat hakkında bilgiler verir. Onları açıklar. İnsanların bilmeleri gerekenleri, konuları açıklar. İnsanların bilmeleri ve anlamaları gereken konuları açıklar. İman ve ibadet esaslarını kıssalar, ahlaki değerler, sosyal hayata dair düzenlemeler Kur'an'ın açıkladığı da diğer konulardandır. İnsanı düşünmeye ve aklını kullanmaya yöneltir ki insan başıboş yaratılmamıştır, boş yere de yaratılmamıştır ve yaratılma gayesini açıklayarak yaratılanlarla dolayı da Yaradan'ı tanıması olayını anlatıyor ve insanlara bu yaratılanlara bakarak düşünmeyi, Allah'ı tesbih etmeye yönlendiriyor. 5. ünitemizin 4. konusu da bir peygamber tanıyorum bölümünde Nuh Aleyhisselam'ın hayatı üzerine olacak. Genel bilgilere bakalım. Kur'an'da adı sıkça geçen bir peygamberdir. Aynı zamanda onun adını taşıyan bir sure vardır. Ulul Azm olarak bahsedilen 5 büyük peygamberin ilkidir. Peygamber olarak gönderildiği kavim puta tapıyor. Allah Nuh Aleyhisselam'a bir gemi yapmasını emrediyor ve bu gemiye her canlı türünden bir erkek ve bir dişi almasını söylüyor ve iyi bir marangozdur Nuh Aleyhisselam. Gemide kalan yiyecekleri Hazreti Nuh Aleyhisselam bir kazana koyup pişirmesi de Aşure gününün oluşmasındaki önemli bir yeri vardır arkadaşlar. Nuh Aleyhisselam'ın peygamberliğine baktığımız anda biliyorsunuz putperestlik ortaya çıkıyor Nuh Aleyhisselam'ın zamanında ilk defa ortaya çıkıyor ve insanlar tevhid anlayışından uzaklaşıyorlar. Aynı zamanda salih kişilerin de bu putlara tapmasını sağlıyorlar. Yani inanmadıkları gibi inananlara da engel oluyorlar. Nuh Aleyhisselam onları uyarıyor, tevhid inancına çağırıyor ama onlar Nuh Aleyhisselam'a inanmıyorlar. Nuh Aleyhisselam kavmine peygamber olarak gönderildiği ve 950 yıl yaşadığı da belirtilmiştir.
Nuh Aleyhisselam kendi kavmini putlara tapmamaları, Allah'tan başkasına ibadet etmemeleri konusunda uyarıyor. Aksi takdirde bir azap olacağını söylüyor. Lakin tabii ki hiçbiri de bu konuya uymuyorlar arkadaşlar. Ve Allah-u Teala diyor ki artık onlar için uğraşma, onlar inanmayacaklardır. Sen bir gemi yap ve her canlı türünden bir çift al diyor. Ve bu şekilde Nuh Aleyhisselam gemi yapıyor. Nuh tufanı gerçekleşiyor. Nuh tufanına bakalım. Nuh Aleyhisselam gemi yaptıktan sonra Allah-u Teala sağanak yağışları gönderiyor ve yağmur süratle yağıyor. Resmen bardaktan boşalırcasına bu şekilde yağmur yağmasından sonra sular bir anda yükseliyor. Ve Nuh Aleyhisselam'a inananlar kurtulurken inanmayanlar suda boğulup kalıyorlar. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinden sonra ise Diyanet'in tefsirine göre Cudi Dağı'na oturuyor gemi. Ve gemi karaya oturduğu zaman yeryüzünde inkarcılardan hiç kimsenin kalmadığı görüyor ve sular çekiliyor artık. Yere inme zamanı, yeryüzüne inme zamanı geldiği için yanındakiler de yeryüzüne inmelerini söylüyor ve orada yurt edinmelerini söylüyor. İnananlar da yurt edinerek hayatlarını geçiriyorlar. Nuh Aleyhisselam tufandan sonra 60 yıl kadar daha yaşamış ve ondan sonra vefat etmiştir. 5. ünitemizin özeti de bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bunun özetleri sizlere fayda sağlayacaktır. Sınavda başarılı olmanız dileğiyle Allah'a emanet olun.